Başbakanın Yıldırım'ın konuşmaları da böyleydi sayın seyirciler. Türkiye tarihi değişime adım adım yaklaşıyor. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ülkeye kazandıracakları gün gibi ortadayken başını CHP'nin çektiği hayır cephesi yalan, provokasyon ve Avrupa'dan gelen faşizanca destekle bu yürüyüşü engelleme çabası içinde. Konuğumuz AK Parti İstanbul Milletvekili Sayın Aziz Babuşcu. Hoş geldiniz Sayın Milletvekili.
Hoş bulduk. Hayırlı sabahlar, iyi yayınlar.
Yayınımıza teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz. Siz referandum sürecinde yoğun bir çalışma içerisindesiniz ve bu süreçte hem çalışmalarınız nasıl gidiyor hem de az önce izleyicilerimize sunumumdan hareketle sormak isterim.
Buyurun. Tabii.
Neler tespit ediyorsunuz, neler gözlemliyorsunuz? Halk yeterince bilgilendiriliyor mu?
Tabii. Şimdi saha şu anda evet noktasında işte o sizin de bahsettiğiniz zihinleri kirleten yalana dayalı propaganda, algı operasyonlarıyla zihinler karıştıran saha şu anda berraklaşma noktasında güçlü bir şekilde netleşiyor. Bilgi sahibi olundukça da o kirletilen zihinler berrak bir ufka doğru açılıyor. Bu yönüyle güzel. Ama nihayetinde sahada olan şu anda işte sizin ifade ettiğiniz tamamen yalana dayalı bir algı operasyonu yürütmeye çalışan bir hayır cephesi. Bunun karşısında gerçekler üzerinden milleti bilgilendirmeye çabalayan, işte evet noktasında milletin geleceği, bekası noktasında bir tavrı millete anlatmaya çalışan bizler ve yaklaşmakta olan yatsı vakti. Hani bizde bir söz vardır ya, yalancının mumu yatsıya kadar yanar, o vakitte yaklaşıyor.
Yatsıya kadar.
Çünkü gerçekten ben İstanbul'da 8 yıl il başkanlığı yaptım. Yani çok seçim yaşadım. Halk oylaması da yaşadım. Ama hiçbir tanesinde bu kadar olduğu kadar yalanın gerçekmiş gibi sunulmaya çalışıldığı ve bunun üzerinden bir algı operasyonuyla kanaat oluşturmaya çalışıldığı bir dönemi hatırlamıyorum. Böyle bir dönem görmedim ben. Şimdi düşünün, bir ülkenin ana muhalefet partisi genel başkanı, saygınlığı olması gereken bir genel başkan yalanın öncülüğünü yapıyor. Yani bir paketin içeriğini hayır niçin demeleri gerektiğine dair bilgiye dayalı olarak aktarmaktansa yalana dayalı ve yalanında da ısrar eden, düşünün, bir fesih yetkisidir diye tutturdu. Sayın Cumhurbaşkanımız ya bunu ispat et, ben Cumhurbaşkanı istifa ediyorum demesine rağmen o hala fesih diyor. Ve korkunç bir yalan söylüyor.
İspat da edilemiyor haliyle, değil mi?
Yani
Muhalefet başkanı tarafından.
şöyle, yani hüküm o kadar açık ki fesih diye bir şey yok. Metinin dediği şey şudur. Anayasa paketinde konuyla ilgili husus şudur. Diyor ki, yani bu tabii bir kriz, bir sıkıntı yaşanması halinde hem meclis açısından hem Sayın Cumhurbaşkanı açısından. O zaman diyor her ikisinin de meclisin de Cumhurbaşkanı'nda meclisi yenileme yetkisi vardır. Bu bir yetkidir, karşılıklı kullanılan yetkidir. Peki fesih nedir? Fesih İki kişi arasındaki bir sözleşmenin tek taraflı olarak feshedilmesidir, ortadan kaldırılmasıdır. Ve fesihte taraflardan birisi avantaj sağlar. Bir avantaj elde eder o tavırla, karşıyı yok ederek, karşıyı ortadan kaldırarak. Burada öyle bir şey yok. Eğer şu olsa idi, yani Cumhurbaşkanı meclisi seçime götürürken kendi pozisyonunu koruyor olsa idi, o zaman buna fesih denebilirdi. Ama burada öyle bir şey yok. Yani her iki tarafta aynı anda sıfıra iniyor ve yeniden başlıyor. Çünkü beraber seçimi yenilemeye gidiyorlar. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu bunun üzerinde ısrarla fesihte fesih, fesihte fesih deyip duruyor. Yanlış. Bunu ne yapabilirsiniz ki? Bir ana muhalefet partisinin genel başkanı bunu söylüyor. Aynı genel başkan tutuyor, diyor ki kararname yetkisinden hareketle bu Cumhurbaşkanı diyor bir gece kalkıp sabahleyin muhtarları ben lağvettim, artık muhtarlık yok diyebiliyor. Ben de ona, yani birkaç televizyonda da bunu söyledim.
Evet, izledim.
Açıkça Sayın Kılıçdaroğlu siz yalancısınız. Siz yalan konuşuyorsunuz. Şu metinde olmayan bir hükmü iftira ediyorsunuz. Beni dava edin diye haykırıyorum.
Evet. Dava edin ki hatta gerçekler çıksın diyorsunuz.
Çünkü o zaman mahkeme neye bakacak? Ben ona niye yalancı diyorum? Kararnameyle bu muhtarlığın kaldırılamayacağı için söylüyorum. Mahkeme bakacak yalan isnadına ve birimizden birisi haklı diyecek. Ben buna açığım. Kararnameyle muhtarlığın ya da bir başka kamu kurumunun ortadan kaldırılması mümkün değil. Neden? Çünkü kararname yetkisi şu anda Bakanlar Kurulu'nda var olan kanun hükmünde kararname yetkisinin burada millet yürütmeyi direkt oylarıyla belirlediği için o yetki Cumhurbaşkanı'na veriliyor. Ama Cumhurbaşkanı'na verilen bu yetki layüsel, sınırsız bir yetki değil. Ya nedir? Cumhurbaşkanı sadece yürütme alanında, yani o 5 yılla ilgili millete verdiği vaatleri, sözlerini o 5 yıl içerisinde yerine getirebilme anlamında yürütme ile ilgili hususlarda kararname çıkartabilir. Ama anayasamızda 82 ayrı başlık bu konu kanunla düzenlenir der. Kanunla düzenlenen hiçbir alan kararname çıkartılamaz. Kanun varsa kararname çıkartılamaz. İki, hiçbir anlamda temel hak ve özgürlükler ve siyasal hakların kullanılması alanlarında kararname çıkartılamaz. Eğer çıkartılan bir kararname kanunla çelişirse kanun hükmü geçerlidir. Kararname geçersiz hale gelir. Yine Cumhurbaşkanı'nın diyelim ki bir alanda, kanun olmayan bir alanda bir kararname çıkarttı. Meclis onu doğru bulmuyorsa inisiyatif alarak, çünkü kanun yapma tekeli bu düzenlemeyle meclisin elindedir, milletvekillerine aittir. Cumhurbaşkanı bütçe kanunu dışında bir kanun teklifinde bulunamaz. Bakanlar herhangi bir kanun teklifinde bulunamaz. Kanun yapma yetkisi meclise ve milletvekillerine aittir. Milletvekilleri meclis o kararname alanını bir kanunla düzenler ve o kararnameyi de geçersiz hale getirir. Şimdi bu kadar açık, net tanımlanmış bir süreçte Muhtarlık ki kanunla düzenlenmiş, seçimle gelen en küçük idari birim. Kalkıp derse ki bir genel başkan, üstelik ana muhalefet partisi genel başkanı, bunu Cumhurbaşkanı bir gecede kaldırır. Bu bir akıl tutulmasıdır. Bu bir hezeyan halidir. Yani yazıktır bu ülkeye, bu millete. Yani bu milletin gözünün içine baka baka bu pişkinlikte yalan konuşulmaz. Yapmayın. Yani hayırın gerekçesini kendinize göre belgeye bağlayarak, bu hükümlerin varsa size göre açmazı onu ortaya koyarak yapın. Millet de sonuçta bizi dinlesin, sizi dinlesin. Milletin aklına güvenin. Gider sandıkta iradesini ortaya koyar. Evetse de başımızın üstüne, hayırsa da başımızın üstüne. Ama akıl, yani bu milletin aklı, ortak aklı kötüde hiç ittifak etmedi. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi hani tek adam yönetimi diyor ya, Cumhuriyet Halk Partisi tek parti döneminde o ceberrut devlet anlayışı, o tasallut eden devlet anlayışına bu millet prim verse idi, Cumhuriyet Halk Partisi tek başına iktidara gelirdi. 70 yıldır gelmiyorlar, gelemiyorlar. Çünkü milletin hafızasında o tek parti döneminin, milli şerf döneminin ne olduğu bilgisi nesilden nesile aktarılarak var ve taze ve millet o fikre prim vermiyor. Şimdi Kılıçdaroğlu biliyor ki bu anayasa paketi evetle sonuçması halinde Türkiye'de bütün vesayet kurumlarıyla beraber Cumhuriyet Halk Partisi de ya kendini yenileyecek, milletten özür dileyecek o yenileme haliyle, milletin değerleriyle, medeniyet anlayışıyla, inançlıyla barışacak. Buna göre bir siyaset üretecek. Bunu da kendileri açısından yapamayacaklarını düşünüyorlar. Öyle olunca da iktidar şansları görmeleri mümkün değil. Onun için yalan dahil her türlü ne derler kullanıyorlar.
Ve çelişkili açıklamalarda buna dahil. Peki seçim, evet, 18 yaşında seçim yaşının 18 olmasına hangi gerekçeyle itiraz ediliyor?
Yazık günah. 18 yaş, 600 milletvekili, insaf ya. Ya bakın şöyle ifade edeyim. Ben gerçekten buna hayret ediyorum. Ya bu milletin gençlerinin, bizim genç nüfusumuz ortada. Bu genç nüfusa özgüven veren, önüne bir ufuk koyan, sen milletinin meselelerine de sahip çıkmak istiyorsan sana bu alanı da açıyorum diyen bu 18 maddede seçilmeye nasıl itiraz ederiz? Hangi akılla itiraz ederiz? Ya biz gençlerimize diyoruz ki, ey genç sen 18 yaşına geldin ya, sandığa gidebilirsin. Meclis üyesini seç, milletvekilini seç, belediye başkanını seç ama sen seçilemezsin. Sen daha 18 yaşındasın. Ya zor olanı yaptırıyoruz bu gence. Zor olan seçmektir. Onu yaptırıyoruz ama sen seçilme diyoruz. Biz diyoruz ki
Daha önce de 18 olması, seçim yaşının 18 olması yönünde kanun hükmü vermişti CHP.
hep konuşuldu. Hep konuşulmuştu.
Bu dün ortaya çıktı.
CHP bu süreçte kendi ne söylediğine falan bakmıyor. Zihin nasıl bulandırabilirim?
Onunla gidiyor. Biz de diyoruz ki hayır, bu gençlerimizin önünü açalım. Nasıl seçiyorsa aynı zamanda seçilebilsin de. Sonra bu 18 yaşla ilgili değil ki sadece. Niye oraya takılıp kalıyoruz? 19, 20, 21, 22, 23, 24. Bu yaş kategorisindeki bütün gençlerimizin önünü açıyoruz. Çünkü seçilme yaşı 25 Türkiye'de. Bütün kategoriler var. Dolayısıyla buna itiraz etmek bir akıl tutulması. İki, bunu kirli bilgiyle, yani 18 yaşında meclise gidecek, oh askerlikte yok, 2 yıl sonra da emekli olacak, 15 milyon maaş. Ya ayıptır. Sayın Kılıçdaroğlu, sen bu ülkede SSK Genel Müdürlüğü yapmış bir adamsın. Her ne kadar batırdıysan da mevzuatla ilgili bilgi sahibisindir. Nasıl diyebilirsin bunu? Yani o genç meclise geldiğinde diyelim 5 yıl görev yaptı. Ya bu 5 yıllık süredeki primi o milletvekilliğinden dolayı ödenmiş olacak. Ve Türkiye'de emeklilik yaşı 65 ise, ki öyle, fabrikada çalışan bir genç de 65 yaşına geldiğinde emekli olacak. Milletvekili de o 18 yaşındaki genç de o yaşa geldiğinde emekli hakkını elde edebilecek. Yani bu kadar açık bir şey olmasına rağmen bunu nasıl manipüle edersin Sayın Kılıçdaroğlu? Bunu nasıl gizlersin? İki, 600 milletvekili. Efendim zaten 550 bile fazla, 600 tane gelecek, 50 işte şu kadar bütçeye maliyeti olacak. Yani yan gelip maaş alacaklar. Ya Sayın Kılıçdaroğlu, o parlamento çatısı altında sen de varsın, senin milletvekillerin de var. Bu öncelikle kendi milletvekillerine hakarettir. Onları sanki avantadan para adamlar konumuna indiriyorsun ya. Bu nasıl bir demokratik ahlaktır, demokrasi kültürüdür? Bunu nasıl yaparsın sen? Geçtik bunu. Peki Türkiye'de milletvekilliği ve meclisteki sayı neye göre belirlenmiş? Nüfusla orantılanmış. Doğru olan da bu. Çünkü meclisin en temel vasfı toplum kesimlerini en geniş şekilde temsil edebilme ve nüfus bazındaki temsili en makule taşıyabilmektir. 46'da bizim 462 milletvekilimiz varmış. Sonra 50'de 487 olmuş. Niye? Nüfus arttığı için milletvekili sayısı da artmış. 54'e gelmişiz 541 olmuş. 57'de 610 olmuş senatoyla beraber meclise gitmiş. Sonra gelmiş darbeciler. Demişler ki ya biz zaten her şeyi temsil ediyoruz. Meclisin bu temsiline gerek yok. 450'de sabit. Bitirdik bunu. 450 kalacak. Bitirmişler. Çünkü halkın temsili onlar için bir önemi yok. Sonra ne olmuş? Sonra 1995'te şimdi itiraz eden Kılıçdaroğlu'nun CHP'si DYP ile koalisyonunda bunu 550'ye çıkarmış. Doğru bir şey yapmışlar. Temsili yeniden makule getirmişler. Şimdi biz diyoruz ki 600 milletvekili, yani 50 milletvekili daha ilave ederek %10 barajı da bu referandum sonrası süreçte 6 aylık süre veriyor kanun, diğer kanunlardaki düzene yapmak için. Muhtemelen orada da bu da tartışılacak. O da bir makul noktaya gelirse toplum kesimleri ve nüfus bazında temsil makule getirilebilir.
Hı hı.
Biz bunu yaparken dünyaya da bakıyoruz. Almanya, İspanya, Fransa, İtalya, bunlara bakalım. Türkiye'nin nüfusu 80 milyon 550 milletvekili, Almanyalı nüfusu 80 milyon 660 milletvekili.
Evet.
Bizdeki nüfus başına temsil 143.166 iken Almanya'da 123.181. Peki İspanya 46 milyon nüfus, 616 milletvekili var. 72 bin temsil.
Hı hı.
Fransa 66 milyon 925, İtalya 61 milyon 952. Yani biz 600'e çıkardığımızda da nüfus başına mecliste temsilde yine Avrupa'nın sonuncusuyuz.
Evet.
Hala bir makul yakalayamıyoruz. Buna karşı çıkmak, bunu eleştirmek, üstelik hiçbir ahlaki norma da yakışmayacak bir şekilde kendi milletvekillerini bile avantadan para alan adamlar tasnifiyle yapmak gerçekten bir akıl tutulmasıdır yani.
Hı hı. Peki, zannediyorum süremiz doldu. Çok teşekkür ediyoruz AK Parti İstanbul Milletvekili Sayın Aziz Babuşcu.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bizi çalışmalarınızla ilgili de bilgilendirmiş oldunuz. Çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Sayın seyirciler, bu bölümü bitiriyoruz. Kısa bir ara ardından Moderatör Sabah devam edecek.